Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 20 Aralık 2024 Cuma. Borsa İstanbul'da bir hafta daha geride kaldı. BIST endeksi bugünü negatif geçirdi. Videomuzun konusu olan Hektaş Ticaret hissesi HEKTS bugünü bir hayli kötü geçirdi. Maalesef BIST 100'den de negatif ayrıştı. BIST 100 endeksinde bugün için kayıp %0,42 oldu günlük bazda. 9724 puandan günü ve haftayı kapattı. Endeks seans açılışında fena değildi. 9800'lere tutunmaya çalıştı ama buralarda tutunamadı. Ardından negatife döndü. Saat 16.40 sularında bir kez daha yeşile dönse de maalesef bir kez daha satış yediğini gördük. Bugünkü kayıpla birlikte son 5 işlem günündeki kırmızı mumu %4,16 seviyesine ulaştı BIST 100'de. Hektaş ise maalesef bugün tek kelimeyle tarumar oldu diyebiliriz. Ciddi bir satış yedi. HSBC üzerinden gelen satışı gördük. Birazdan aracı kurum dağılımına geçtiğimizde sizin de dikkatinizi çekecektir. Günlük bazdaki kayıp %5,82 oldu. Hisse devre de kesti. Ancak maalesef devre kesici sonrasında da doğru düzgün bir toparlanma olduğunu söylemek güç. Son 5 işlem günündeki kayıp bugünkü düşüşle birlikte %11,5'a yaklaştı maalesef. Hisse günü 3 lira 72 kuruş seviyesinde kapattı. Gün içi gördüğü en düşük rakam da bu 3.72 seviyesi oldu. Hektaş tahtasında gün içi görülen en yüksek rakam 3.96 idi. Bunu da seans açılışında gördüğü rakam demek yanlış olmaz. Hacmine baktığımızda 211 milyon 926 bin lot hacim yaptığını görmekteyiz. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık 4 milyar lotu var. Bu 4 milyar lotun takribi %5'i, halka açık lotlarının %5'i hacme konu olmuş. 211 milyon 926 bin lot. Bunun da TL karşılığı 811 milyon 46 bin lira olarak gerçekleşmiş. Bugün için istatistiki verileri bu şekildeydi Hektaş'ın. Bir de kapına bakalım birlikte. Ben video başlarken devre kesicisi haricinde yeni bir kap bildirimi yoktu. Görüldüğü üzere saat 17.43'te gelen devre kesicisi var. 15 dakikalık devre kesici arasından da zaten seans kapanışıyla birlikte çıktı.
Ardından da seansı gün içi gördüğü en düşük rakamdan kapattı maalesef 3 lira 72 kuruş düzeyinden. Şimdi Hektaş'ın AKD'sine geçmeden önce bir BIST 100'ün AKD'sini hızlıca vereyim. Ardından Hektaş'ınkine geçelim. BIST 100'de bugün satış tarafında Yapı Kredi Yatırımı ilk sırada görüyoruz. 962 milyon liralık mal çıkılmış Yapı Kredi üzerinden. HSBC'den 945 milyon liralık hisse çıkıldığını görüyoruz. HSBC burada önemli çünkü biraz sonra Hektaş tahtasına bakacağız. Orada da HSBC'nin ciddi şekilde mal sattığını görüyoruz maalesef. QNB yatırımdan 445 milyonluk hisse çıkılmış. Tacirlerden 352,5 milyon, Info yatırımdan 209-210 milyonluk, A1 Kapital ve Yatırım Finansman'dan 3 aşağı 5 yukarı aynı seviyede hisse satılmış. Garanti ve Global Menkul de yine 3 aşağı 5 yukarı aynı seviyede 127 milyonluk hisse satmışlar. Strateji Menkul'den de 109 milyonluk mal çıkıldığını görüyoruz. Azalan şekilde devam ediyor. Anadolu Yatırım, Ata Yatırım, Albatros şeklinde. Bugün endekste alım tarafına baktığımızda Ak Yatırım ilk sırada 706 milyonluk hisse alımıyla, BOFA'dan 599 milyonluk, İş Yatırım'dan 581 milyon, Gedik Yatırım'dan 420 milyon, Ünlü Menkul'den 356,5 milyon, Deniz Yatırım'dan 297,5 milyon, TEB Yatırım'dan 197 milyon, Oyak Yatırım'dan 131,5 milyon şeklinde azalarak devam ediyor görüldüğü üzere bugünkü alımlar. Hektaş'ın AKD'sine geçelim. Bugün Hektaş tahtasını kim aldı, kim sattı? Hektaş tahtasında 20 Aralık 2024 Cuma günü alım tarafında ilk sırada Bank of America'yı görüyoruz. 25 milyon 666 bin lot alınmış BOFA üzerinden. Onu Garanti takip ediyor 7 milyon 268 bin lotluk alım ile. Yapı Kredi'den 6 milyon 736 bin lot, QNB'den 6 milyon 700 bin lot, Ak Yatırım'dan 5 milyon 864 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 28 milyon 871 bin lot alındığı görülmekte. Satış tarafında maalesef HSBC açık ara ilk sırada yaklaşık 77 milyon lot satıldığını görüyoruz HSBC'den. Bugün satılan her 100 lotun 95'inin HSBC üzerinden çıkıldığını görmekteyiz. Stratejiden 1 milyon 800 bin lot satılmış. Marbaş'tan 1 milyon 734 bin lot, Albatros'tan 300 bin lot, Midas'tan 250 bin lot ve diğer aracı kurumlardan da 180 bin lot çıkıldığını görüyoruz. HSBC'den çıkılan malın önemli bir kısmı, en az 30 milyon lotu diyebiliriz, maalesef piyasaya dağılmış bugün. Bu da negatif bir AKD'ye işaret eder. Hisse de bu negatif AKD ile birlikte günü %5,82'lik kayıpla kapattı.
Kapanış tahtasında 3.71'de 786 bin lot alım emri, 3.72'de 630 bin lot satış emri olduğunu görmekteyiz. 10 kademe bazında alım tarafında 5 milyon 800 bin lot alım emri ve yine 10 kademe bazında satış tarafında 3 milyon 700 bin lot satış emri olduğunu görmekteyiz. Alım tarafında tahtanın tamamında 10 milyon 800 bin lot alım emri ve satış tarafında tahtanın tamamında 23 milyon lot satış emri olduğu görülmekte. Kapanışta QNB üzerinden alım yapıldığını görüyoruz. 18 ila 18.10 arasında karanlık odada QNB üzerinden önemli alımlar yapılmış. Satış tarafında Tacirler, Meksa, Info, Oyak, Philip Capital gibi kurumlar var. Bir kurum kümelenmiş durumda değil satışta özellikle. Durum bu şekilde kapanış anı itibariyle alanı satanı AKD'si de böyleydi. Bir de şu para giriş çıkış tablosunun çıkış tarafına göz atalım. Zira Hektaş burada bugün en çok para çıkılan ikinci hisse konumundaydı. Yapı Kredi'den 128 milyon lira para çıkışı görülüyor. Hektaş'tan da 109 milyon lira ile bugün borsada en çok para çıkan ikinci hisse konumundaydı maalesef Hektaş. Ardından Turkcell, Akbank, Kozaltın hissesi Kozal, Halkbank, Enka İnşaat hissesi Enka'yı, BİM hissesi BİMAŞ, Türk Telekom hissesi TTKOM şeklinde devam ediyor. Görüldüğü üzere bugün en çok para çıkılan hisseler. Hektaş maalesef kötü bir hafta kapanışı yaptı. Attığı mum da güzel bir mum değil. Üstelik HSBC'den bu satışın yapılması da kötü. Ancak bakalım inşallah yeni dip arayışına girişmez ve ilk destek 3.50'ler, ikincisi de 3.30'lar. En azından bu 3.30'ların artık altına kırmasın ki yatırımcısını maalesef tarumar eden hisselerden biri bilindiği üzere. Borsada işlem yaparken paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.